Mahkum sezon finalini yaptı. Gerçekten çok kaliteli dizi olan Mahkum yine izleyicileri merakta bıraktı. Son sahnede Savcı ve Barış ikilisi uçurumdan düştüler. Sonrasını yeni sezonda göreceğiz. Ama şimdiden ne olacağını söyleyelim. İlk zamanlar Kore versiyonundan alıntı yapılsa da sonrasında özgün senaryolara başladı. Savcı ve Fırat ağır yaralı bir şekilde uçurumun aşağısında yaşama tutunacaklar. İkiliden birisinin ölmesi şu an mümkün değil. Çünkü ikisi de başrol oyuncusu. Barış tarafından öldürülen Savaş'ın da aslında ölmeyip yaşama senaryosu vardı. Fakat konu uzar diye iptal oldu. İkinci sezonda ayrılıklar yaşanacak. Şimdi ölen Sinyor, Zahit Yesari, Tahir, Beybaba gibi isimler ikinci sezonda olmayacaklar. Tabii ki proje değişikliğine göre bu durum değişir. Başka isimlerde de ayrılıklar olup yeni isimler de gelebilir. Mahkumla ilgili gelişmeleri an ve an sizlerle paylaşacağım dostlarım. Bizi takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.